Selam arkadaşlar. Bu sezon bildiğiniz gibi elli milyonluk gemi gönderme modası var. Ben de zar zor biriktirdim elli milyonu. Çok oynama vaktim olmadığı için biraz zamanımı aldı. Ama en sonunda elli milyonluk gemiyi gönderdim. Şimdi burada ne kadar loot geldi? Önce biraz onları göstereceğim. Sonra bunun mantığı ne? Nasıl yapmak gerekiyor? Onun ayrıntılarını anlatacağım. Ve bu gemiyi gönderirken işte neler öğrendim? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi hemen başlayalım. Burada önce bu elli milyonluk gemi dediğimiz olay, yani bir sürü bitki gönderiyorsunuz. yirmi beş milyon kadar. yirmi beş milyon kadar da Dust koyuyorsunuz ve toplam elli milyon olacak şekilde gemiyi gönderiyorsunuz. Zaten burada maksimumu elli milyon. Burada ben bu limana gönderdim. O liman olaylarını birazdan anlatacağım. Burada birazcık bonusu vardı, yüzde kırk beş. Ha bu bonusa çok etkiliyor mu etkilemiyor mu tartışılır. Benim gördüğüm öyle çok bir etkisi yoktu. Ama en azından birazcık belki katkısı olur diye ben böyle bonusu olan yere gönderdim. Ve toplam gelen loot da bu şekilde. Burada bir tane power rune geldi. Bir tane mirror shard'ı geldi. dört divine, altı exalt, beş tane de blessing orb geldi. Bu gemide şöyle bir olay var. Divine ile Exalt'ın şansı aynı. Bunlar eğer yükselirse Sacred Orb'a da yükseliyor. Sacred Orb'da yükselirse Mirror Shard'ına yükseliyor. Burada benim Sacred Orb'lar biraz fazla kalmış. Bunlar çok yükselemedi Mirror Shard'ına ve bir Mirror Shard geldi. Bu gemilerde de ortalama bir veya iki Mirror Shard geliyor. İşte biraz şanslarınız daha fazla. Şanssızsanız sıfır geliyor. Ama ortalamada bir veya iki tane Mirror Shard'ı geliyor. Şimdi burada bu geminin olayları nasıl oluyor? Biraz onu anlatayım. Burada tabii lig mekaniğini çok anlatmayacağım. Lig mekaniğini ben ligin başındaki videolarda anlattım. Burada nasıl oluyor, nasıl ilerliyor her şeyi orada anlattım. Burada daha çok bu gemi üzerine odaklanacağım. Burada şimdi ben Ziggdy'yi izledim. Onun videosundan bu gemi olaylarını tam öğrendim, ayrıntılarını. Onun videosunu da aşağıya koyacağım. O çok uzun uzun ayrıntılı ayrıntılı anlatıyor. Burada öğrendiğim benim iki şey vardı. Ya böyle elli milyonluk gemi göndermek lazım ya da küçük sadece Divine için gemi göndermek lazım. Bu Divine için gemi göndermek istiyorsanız da onun taktiği şöyleymiş. Bu bitkilerden yedi bin, Dust'tan da yetmiş bin olacak şekilde koyuyorsunuz. Burası o zaman yedi yüz bin value oluyor. Ve yedi yüz bin value'da ortalamada yüzde elli şansla Divine geliyormuş. Yani bunu Discord'ca test etmişler. Sürekli göndermişler, göndermişler, göndermişler. Ve tam burada en verimlisi oluyormuş Divine için. Hem harcadığınız bitkilere hesaba kataraktan hem de gelen Divine hesaba kataraktan bu şekilde en verimli oluyormuş. Yani küçük küçük göndereyim, Divine gelsin istiyorsanız hepsinden yedi bin, yetmiş bine Dust gönderirseniz yüzde elli şansla Divine geliyor. Diğer taktik ise direkt elli milyon göndermek. Onda da yirmi beş milyon bitkilerden gönderiyorsunuz. yirmi beş milyon Dust'tan toplam elli milyon gönderiyorsunuz. Bu elli milyon gönderirken de şunlara dikkat etmeniz lazım. Burada iki tane yeşil yer var. Bunlara gönderirseniz tatlı ödülü geliyor. Bunlara gönderirseniz rün ödülü geliyor. Ve rün ödülü biraz daha değerli şu an. Power rünler falan biraz daha pahalı. Geldi insanlar bu rün yerlerine gönderiyor. Burada ama ne kadar uzağa gönderdiğinizin hiçbir önemi yok. Yani burada üç tane rün yeri var. Hangisine gönderirseniz gönderin. Hiçbir önemi yok. Uzaklığın sıfır etkisi var. Bu direkt yapılan testlerde direkt kanıtlanmış bir olay. Ondan sonra burada bir bonus var. Mesela burası on dokuz bin corn istiyor. Burası on altı bin Blue'dan istiyor. İşte burası Wheat istiyor kırk dokuz bin falan. Bu bonuslar etkisi olabilir diye söyleniyor. Daha kanıtlanmış bir şey yok. Ben bu elli milyon gemi gönderenin hepsine baktığımda da bir patern göremedim. Yani adam mesela üç tane bonus var göndermiş, hiç mirror shard'ı alamamış. Aynı gemi mesela başkası göndermiş, üç tane mirror shard'ı almış. Yani o yüzden tam bir etkisini göremedim ben, yüzde yüz bir katkısı var mı?
Ama siz belki iyi olur diye göndermek istiyorsanız böyle bonus olan yere gönderebilirsiniz. Bu bonusları resetlemek istiyorsanız da komple tamamlamanız lazım. Yani üç tane şey istiyor. üçünü de göndermeniz lazım. O zaman yenisini oluyor burada. Burada tabii barlardan falan bayağı bir istiyor. Eğer bu tam tamamlamak istiyorsanız bayağı buraya yapmanız lazım. Tam görevini tamamlamak için. Ama dediğim gibi çok bonus olması da çok bir önemi yok gibi duruyor benim anladığım kadarıyla. Ve diğer bir dikkat edeceğiniz şey, burada bütün gemicilerinizin tier on olması lazım. Yoksa her zaman risk oluyor. Bu Kalguur'a gönderirseniz de her zaman risk oluyor. yüzde on. O yüzden ben çok Kalguur'a göndermenizi tavsiye etmem. Gönderecekseniz bu ikisinden birine gönderin. Ve riskin de şöyle bir olay var. Yani bu risk şu demek değil bu arada. Belli bir şansla boss gelecek demek değil. Bu direkt belli bir şansla loot'u kaybedeceksiniz. Boss'un belli bir şansı var. yüzde beş, yüzde on artık neyse o şans. O şansa yüzde sıfır risk olsa bile gelebiliyor. Burada yazan risk ise sizin geri dönen loot'tan kaybetme şansınız oluyor. Kaybetmede ya yüzde yüzünü kaybediyorsunuz. Direkt hepsi gidiyor. Ya yüzde yirmi beşini, ya yüzde ellisini, ya yüzde yetmiş beşini. O dördünden birini olasılıkla işte bu risk tek gelirse kaybediyorsunuz. Yani o yüzden yüzde sıfır riskle göndermeniz lazım. Aldığınız loot'u kaybetmek istemiyorsanız. O yüzden de bunların hepsini tier on yapmanız gerekiyor. Ve bu şekilde gönderiyoruz. Şimdi burada nasıl tabii bu bitkileri kasıyoruz? Bu dust nasıl kasıyoruz? Burada bitkileri kasmak kolay aslında. Ben buradaki bütün her yeri durdurdum. Yani hiçbir yer çalışmıyor. Sadece bu bitki yapanlar çalışıyordu. Ve bunlar da gold attığınız sürece burası kendi kendine biriktiriyor zaten yirmi beş milyonu. Biraz zaman alıyor tabii. Bu tarlanın bir taktiği var bu arada. Tam böyle belli rankta kişileri belli yere koyaraktan çok verimli alabiliyorsunuz. Hepsinden onu ben linkini aşağıya koyacağım. Tarlanızı ona göre ayarlayabilirsiniz. Aşağıya linki var. Oradan tam verimli şekilde burayı yapabilirsiniz. Bundan sonra asıl kısım Dust. Dust'ı nasıl alacaksınız? Dust almanız için burada rock var. Buraya disenchanting deyip buraya itemleri koymanız gerekiyor. Tabi burayı max level yapmanız lazım. O zaman unique'leri de koyabiliyorsunuz ve unique'lerden çok fazla dust geliyor. Şimdi burada böyle bir olay var. Koyduğunuz itemin level yüksekse daha fazla dust veriyor. Quality'si yüksekse daha fazla dust veriyor. Influence'u varsa daha fazla dust veriyor. Ve Vaal bastığınız ekstra mod falan gelirse ona göre daha fazla dust veriyor. İlk başta basic bilmeniz gerekenler bunlar. Ve burayı kasmak istiyorsanız bulduğunuz influence'lı jewel'leri falan koyabilirsiniz. İşte influence'lı amulettir, yüzüktür falan onları buraya koyabilirsiniz. Veya böyle nadir unique'leri buraya koyabilirsiniz. Satın alıp yapmak istiyorsanız da şöyle bir taktik var. Burada iki tane trade linki var. Bir tanesi bütün tier bir unique'leri tek bir trade linkinde topluyor. Bunlardan satın alıp koyabilirsiniz. Bunlar işte tanesi altmış kaostan gidiyor. Bunları alıp alıp quality basıp koyabilirsiniz oraya. Veya direkt tier sıfır unique'leri alabilirsiniz. Bunlar çok fazla veriyor. bir buçuk milyon, bir nokta altı milyon falan veriyor bunlar. Bunları alıp quality basıp koyabilirsiniz. Ve burada bir tane link var. Burada bütün itemlerin ne kadar dust verdiğini gösteriyor. İşte buradan bakabilirsiniz hangi item ne kadar veriyormuş. Ve burada bir tane Google doküman var. Burası önemli. Burada her item ve ne kadar dust verdiği, ne kadar değeri oldu ve kaosa göre ne kadar dust verdiği değeri var. Yani en ucuza en çok dust'ı nasıl alırsınız, burada sıralaması var. Burası sürekli update oluyor. Bunu bir tane adam yapmış. Linkini ben de açıklamaya koyacağım. Şu an mesela en ucuzu Arakaali Fang'miş. Ama yani bu yukarıdakilerin hepsi aslında verimli demek. Buradan işte kaosa göre alabilirsiniz. Burada tıklarsanız direkt gidiyor bu arada. Üstüne gelip tıkladığınızda Direkt trade sitesine yönlendiriyor sizi. Buradan direkt satın alabilirsiniz. Bu şekilde itemleri alıp koyabilirsiniz. Veya dediğim gibi kendiniz farm yapıyorsanız oradan düşen T bir unique'leri, T iki unique'leri veya böyle influence'lu amuletleri falan, yüzükleri buraya sürekli koyup yapabilirsiniz. Burada tabii yüksek level elemanları koyarsanız çok daha seri oluyor. O da aklınızda bulunsun. Dust da böyle kasabilirsiniz. Ve en sonda tahılları kastınız yirmi beş milyon, Dust'ı kastınız yirmi beş milyon. Hepsini gemiye yolluyorsunuz. Gemicilerin hepsini on yapıyorsunuz. Gönderiyorsunuz ve bu şekilde elli milyonluk gemi gelmiş oluyor. Yani bunu arkada yapmanızı tavsiye ederim. Genelde çok oynayaraktan yaptığınız bir şey yok. Buraya gold koyun. Kendiliğinden bitkiler yapsın. Bitkiler yirmi beş milyon olunca da Dust ayarlayıp gönderebilirsiniz. Şanssız deneyebilirsiniz. Dediğim gibi ortalamada bir iki mirror shard'ı geliyor. Ha hiç gelmeyebilir. Gelmeyen insanlar da bayağı bir var. Veya çok daha fazla gelebilir. Öyle olan insanlar da var. Ortalamada ama bir iki tane mirror shard'ı geliyor. Başka sorularınız varsa onları aşağıya yazabilirsiniz. Veya Discord'a gelip oradan sorabilirsiniz. Diğer videolarda görüşürüz.